Herkese merhabalar. Yine bugün bahçemizdeyiz. Bu sene fazla domates e, dikmemiştim. Ama kalanlar üzerinden, yani e, diktiğim domatesler üzerinden kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Domates baktığımız zaman genel itibariyle e, bir çapa bitkisi. Çapa bitkisi derken neyi kastediyoruz? Yani belli bir aşamaya geldikten sonra, özellikle ilk meyveleri takmaya başladıktan sonra e, toprağın havalandırılması gerekiyor. Özellikle alt yapraklarında bu şekilde gördüğünüz gibi e, meyveye yakın kısımlarında yavaş yavaş alınması gerekiyor. Zaten ben daha öncesinde almıştım. Yine şu şekilde ilk meyve bağlanan kısma yakın olan bir iki yaprak, hatta şu yaprağı da alabiliriz. Evet, tek elle olunca biraz zor oluyor. Bu şekilde yaprağımızı da almış olduk. Çapa bitkisi demiştik. Şu şekilde toprağımızı havalandırıyoruz. Hem daha rahat kök atması için hem de toprakta bulunan e, gübreden daha iyi faydalanabilmesi için. Aynı zamanda da e, boğazını doldurduğumuz takdirde şu yakın toprağın e, yüzeyine yakın kısımlarda yeni kökler atarak e, daha fazla topraktan faydalanmasını sağlamış olacağız. Bu şekilde e, domateste kısa bir video çekmek istedim sizlere de. Sorularınız olursa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda da kanala abone olursanız da sevinirim. Teşekkür ederim.